Aa, bu hapishaneye neden girdim ya? Kapıyı kilitlemişler. Nasıl kaçacağım? Burada ya beni kilitlemeseydiniz ya. Ne yapacağım şimdi? Buralarda bir kaçış anahtarı olmalı. Para ne ya? Buraya hapsolmadı. Nasıl kaçacağım ben buradan ya? İmkansız buradan kaçmam. Destek gerek bize. Ama kim? Bir yerden, bir yerlerden kaçış anahtarı olması gerek. Nasıl kaçacağım ben ya? Buradan kurtulmam gerek. Ama nasıl, nasıl, nasıl olacak? Kaçamam ki ben buradan. Buradan kaçmam imkansız. Bir yerden ya da kapıdan kaçacağız. Ama nereden kaçacağız? Belki gizli bir kaçış yeri vardır. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Hiçbir yerde kaçış yer yok ya. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Burada hapsoldum. Neden hapsoldum? Neden ya? Destek lazım, destek. Burada tek başımayım. Hiç kimse yok. Pamuk olsa şu an kurar geçerdi. Among Us'lar da olursa bıçakla, silahla, mermiyle de şu benim çekmece dolaplarımdaki salona giderdi ve biz de gizlice kaçardık. Hmm. Yeşil Among Us da olsaydı o bize her yolda kaçış yolu buluyordu. Ama burada tekim. Kimse yok. Destek lazım. Destek lazım. Destek lazım. Destek. Belki arkadaşlarımı buraya ya bir yere saklamıştır ama Pamuk saklamadı çünkü Pamuk hiçbir şey yapmadı. Sadece üçümüz birlikte yaptık. Among Us. Ma Elma yaptı. Yani yeşil Among Us, mavi de yaptı. Hmm, Mario. Bir de ben yaptım. Başka kim kaçacak ki buradan? Hapishane. Bu. Burayı neden kilitlediler ya? Of, of. Hmm. Ben de bir not bulup kaçabilirim de. Buraya not saklamazlar ki. Nasıl olsa beni odama hapsettiler. Keşke salona gizlice girmeseydim. Şurayı açar ki. Ama işte beni hapslediler. Nasıl kurtulacağım? Ama Among Us'lar belki buraya bir yere saklamışlardır. Hemen arayalım. Burada değil. Şu dolabın içinde bile değil ya. Among Us'lar bunu sığar da bunda da değil. Hiç. Şu baloncuktan sadece bu. Bu yerlere saklamış olabilirler. Ama nereye? Hmm, hmm. Ekip ekip. Bu hallere düşmeseydim daha iyi olacaktı. Çekmecelere. Hayır. Şuna. Hayır. En alta. Yok yok yok. Nereye sakladılar bu Among Us'ları? Nereye? Hmm. Bu kapıdan nasıl çıkacağız ya? Bir yerlere saklamış olabilirler ama. Bir destek lazım. Doğru. Abone ve like. Abone ve like yazın bize. Ama nasıl açacağız hiç bilmiyoruz. Sadece bir kere açabileceğiz. Ama burada anahtar yok. Hiçbir şey yok. Havalandırma bile yok. Hmm, nasıl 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 açacağız?
Nasıl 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 ya? Nasıl nasıl açabileceğim? Kapı bile kilitli ya. Kapı kilitli, kapı. Kapı. Açılmıyor. Nasıl kurtulacağım? Bir yere sığınması gerek. Ne zaman sığınacak hiç bilmiyorum ki. Belki. Ama biraz var ya. Nasıl açacağım? Nasıl nasıl? Buradan bir an önce kurtulmam gerek. Açılmıyor da. Eğer hapishane serinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın. Hapishane serisi birinci bölüm. Ama kurtulamıyorum işte, devam ediyoruz. Kurtulamıyorum. Neden, neden, neden? Çünkü kurtulamıyorum. Neyse hemen kurtulacağım. Bu nasıl bir arkadaş? Nasıl kurtulacağım ya? Nasıl, nasıl, nasıl? Bir şeyler düşünmem gerek. Belki kalem açar. Deneyelim. Allah. Bir şeyler güçlü. Benim kalemlerim var. Mantıklı mı? Açamadım. Açamadım. Belki. Heh, aman dostlar. Hey, merhaba arkadaşlar. Ne oldu? Bomba patladı. Nereden kaçacağız? Yeşil. Geri geldim. Şimdi birlikte burada, burada biz oturuyorduk ya. Biz tehlikede değildik. Arkadaşlar duydunuz mu? Onlar tehlikede değilmiş. Dün akşam üçümüz birlikte girmedik mi? Girdik ama bize ceza vermediler. Sana neden verdiler? Diyorlar. Kurtulacağım ben ya. Bir yol bulmam gerek. Ama nasıl bir yol? Hiç anlamıyorum. Şu kapıyı açacağım. Ama bir yerden kaçış. Aha, burada güzel filmler var. Bakın.
Yine bir şey oldu. Hemen kaçmam. Aha. Belki para açabilir. Baksanıza. Gözümüzü dört açmalıyız. Bir parayla deneyelim. Açtım. İşte kurtulduk. Görüşürüz. Kaçıyorum.